Bunu halimizi görün diye, burası Kuyumcular Pasajı Üsküdar'da. Burası bak terzi bu adam. Oturuyor kapısının önünde, aidatını tıkır tıkır ödüyor. Vergisini tıkır tıkır veriyor, ben de öyle. Bak bu adam terzi burada iş yapmaya çalışıyor. Ben deri işi yapıyorum. Benim dükkanımda elektrik kesik. Müşterilerimize sözümüz var. Şu saatte vereceğiz diyoruz. Burada şey oyun gibi ya. Saat işte 10'dan 2'ye kadar bir taraf kesik. 2'den 4'e kadar bir taraf kesik. Ondan sonra biz iş yetiştireceğiz burada. Esnaf zaten açmıyor. Hal böyle yani. Bak aha, kapalı. Bizim elektriğimiz yok. Böyle bir faz sorunu varmış burada. Elektrik parasını vergiyi alırken tıkır tıkır almayı biliyor herkes. Bak şimdi mesela ayakkabıcının gelmiş, o şanslı. Şimdi o çalışıyor benim arkadaşım. Tamam mı? Ondan sonra onun elektriği gidecek, benimki gelecek. Bunu bir liyakat olmaz mı kardeşim ya bu ülkede? Yeter de.
Özgür. Olur ya. Esnaf olarak çöktük ya.
Ben
Hem insanların işinden hem psikolojisinden oynuyorsunuz ya. Böyle bir yönetim mi olur ya? Buna bir çare bulun ya.
yani şöyle, ben dükkanı 2'de kapatıp gittiğim oluyor öğlen.
Ayıptır ya.
Elektrik yok.
Ya yazık günah değil mi ya?
Bu da benim değerli esnaf arkadaşım. Bakın kendine dert edinen ve konuşması gerektiğinde de işte haksızlığa susan dilsiz şeytandır diyen bir arkadaşım. 2023'ten beri dert edinmiş, böyle notlar tutuyor. Saat kaçta kesildi, kaçta geldi. Böyle bunlardan dolu herhalde, değil mi? Bir tomar Cihazları yanmış.
Aynen, aynen. İkisi burada.
Baştaki kuyumcu ve arkadaşımın cihazları yanmış. Siz bunu Üsküdarlılar olarak şimdi göreceksiniz ama Allah nasip ederse yakında bir haber kanalı bunun haberini yapacak. Yeter artık. Yani esnaf olarak zaten durgun bir piyasadayız. Değil mi Mustafa?
Aynen. Yani bir de bununla uğraşıyoruz yani.
İnşallah bunları da... Evet.
Bu sıcaklarda, bu şeyde zaten iş güç yok. Ondan sonra elektrik gitti, geldi, cihaz bozulacak mı? Lambalar bozuldu. 3-4 defa lambayı değiştirdik yani biz.
Peki lambayı geçtim, bu cihazlarından bozulanları tazmin açtın mı?
Bizim arkada
Karşılığı?
yok, açmadık. Karşılığı olmayacağını düşündüğüm için uğraşmadım yani.